Kediler ve kadınlar. Kediler için de, kadınlar için de ilgi görmek önemlidir. İkisi de kafasına bir şey koymaya görsün vazgeçirmek neredeyse imkansızdır. İkisi de eve gelen kutuları sever. Ayakkabı kutusu, eve gelen herhangi bir hediye kutusu. İkisi de yavruları konusunda çok hassastır. İkisine de sarılıp uyumak uykuların en güzelidir. Genelde temkinlidirler. Risk almaktan hoşlanmazlar. İkisinin de güvenini kazanmak için biraz uğraşmanız gerekir ama kazandığınız güveni kaybetmeniz de an meselesidir. İkisinin de çeşit çeşit modları vardır. Mesela keyifleri yerinde ise çok eğlencelidirler. İkisi de etraflarında olup biteni bilmek, olaylara hakim olmak isterler. İkisi de özgürlüğüne düşkündür, fazla sıkıştırılmaya gelmezler. Yaşadıkları yere sahiplenirler ve evleri onlar için çok önemlidir. Ve tabii ki bir diğer ortak noktaları merak. Hayatları daima planlı ve düzenlidir. Onlarla yaşarken sürprizlere açık olun. Ne zaman ne yapacakları belli değildir. İkisini de istemedikleri zaman yakalamak imkansızdır.